Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Maalesef gene bizim bahar başladı. Rüzgar başladı. Artık öğleye doğru rüzgar başlıyor. Akşama kadar böyle devam edecek. Şimdi karayı aldık. Panterin oğlunun yanına götüreceğiz arkadaşlar. Bakalım panterin oğlu Kara bir araya gelince ne yapacaklar? Yalnız bu rüzgar var ya, bu rüzgar beni aşırı rahatsız ediyor. Hiç hoşuma gitmiyor rüzgar ya. Panterin oğluyla diğer köpek orada. Karayı görüyor musunuz? Baba baba ya son sürat gidiyor bak, biz neredeyiz? Ya sen nereye gideceksin? Ya bundaki özgüven var ya, hiçbir köpekte yok ya. Bu manyak mı? Şimdi orada 2-3 tane köpek olsa vallahi bunu öyle bir ele alırlar. Oho vallahi geldiler bak. Panterin oğlunu görüyor musunuz? Nasıl son sürat karaya geliyor. Oo, karaya bindi köpek vallahi. Lan. Baba görüyor musun? Panterin oğlunu görüyor musun? Karaya biniyor. <laughs> Aynı ya, kara çok iyi. Beyazı bak, beyazı biniyor, tutmaya çalışıyor. Panterin oğlunu görüyor musun? Vallahi kara binmeye çalışıyor. Baba tutuyor baba, görüyor musun? Bak. Ya bir de bu daha küçük. Gel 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 gel. Kara Efendi hem köpekle oynuyor hem de yavruya saldırıyor.
Tamam tamam. Gel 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 uzaklaşalım, bunlar kavga etmez. Gel gel gel. Kara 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 kara. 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 Tamam tamam. Kara kara gözleri kara. Ya oynuyorlar oynuyorlar sonra kavga ediyorlar. Kara diyor ben o köpeğin üzerine çıkacağım. O köpek de diyor ben en sonunda kara sinirlendi. Ya kara çok değişik. Kara çok sinirli. Panterin oğlunu bir kere tutmaya çalışsa hemen panterin oğlunu tuttu. Senin manyak kara kara gözleri kara. Sen dayan kara. <laughs> Sen dayan, senin o büyük patlamanı hançerin üzerinde deneyeceğiz. Hançerle karanın bence mükemmel yavruları olacak. Çünkü kara yani hem boylu hem renk olarak muhteşem. Zaten hançer demeye gerek yok. Fiziğini, kuyruğunu görüyorsunuz. Bir de kalın bir dişi olacak hançer. Yani karayla muhteşem yavrular alacağız. Kara! Koçlar siz neden kavga ediyorsunuz?
Koçların liderlik mücadelesi.
Hangisi?
Ha, sen doğuruyor.
Orada da doğum yapıyor. Amcam sen ne yapıyorsun ya?
İyidir valla, sen ne yapıyorsun sen?
Vallahi iyidir amcam ya. Ya benim amcam bu sene şu köyün koyunlarına gidiyor. Keşke bizim köyün koyunlarına gitseydi. Bizim köyün koyunlarına gitseydi. Şimdi burada 2-3 tane köpek olurdu. Yani kendi köpeklerimi onunla bırakırdım. Ama şu an diğer köye gittiği için bırakma olasılığı sıfır. Ancak ben gelince kendimle beraber getiririm. Kara kara gözleri kara. Evet gel artık yavaş yavaş gidelim. Karo. İnşallah nasip olursa kara ve hançerden çok güzel yavrular alacağız. Değil mi kara? Neyse biraz olsun. Rüzgar dindi. Kara kara. Ayrılmak istemiyor koyunlardan. Zor getirdik. Amcama kov dedim öyle geldi. Gelmiyordu manyak. Bak o da tüy döküyor mesela. O belli zaten yeni yeni. Sırtından mırtından tüyler kokmaya başlamış.
Gidelim bakalım. Biz Mesut'la bir ara bir canlı yayın yapacaktık. Bir türlü yapamadık Mesut ya.
Evet, denk gelmiyor, işler bitmiyor.
Bahar ayı olduğu için herkes çalışıyor yoğun. Ama bakalım. Belki de bu akşam yapabiliriz. Müsait olursak bir canlı yayın yapabiliriz saat 9'da falan. Seni kara gözleri kara. Hiç köpeklere karşı aşırı agresif. O beyaz ona bir hareket çekti, hemen tuttu beyazı. Beyaz köpeği. Kara o. Evet, karayı alıp yavaş yavaş eve gidelim. Şu malzemeler bir an önce gelseydi, başlasaydık gerçekten çok iyi olacaktı. Değil mi Kara? Bizim buralar daha bir haftaya buralar yemyeşil olur. 2 haftaya da kupkuru olur zaten. <laughs>
Gelişi gidişi bir oluyor.
Aynen. Çünkü rüzgar izin vermiyor yani. Rüzgar çoğu şeyi çok bozuyor. Bakalım. Ateş bizim köyün koyunlarına gidecek. Zehir duruma göre, zehir hani kızan olma durumu olduğu için pek şeyim yok yani. İsteğim yok. Ateş gidecek. Bir de zaten onun da köpeği var. Ateşle beraber gidecekler bakalım. Baktım ateş tek kalıyor. Ona göre bir takviye yaparım. Ama şu an ateş tek gidecek. Ben zaten dumanı hani veremeyiz. Duman gidince adam koyunları bırakıp dumanlarla uğraşmak zorunda kalacak. Hele hele yanında bir iki köpek varsa tutmanız imkansız. Karabaş yine öyle. Beraz hiç durmaz. Yani bu üçü çok fazla olay çıkartır. Hani adam da hani o kadar uğraşamaz onlarla. Zalim zaten sıkılınca eve geliyor. Yani en ideali ateş. Ateş onun yanından ayrılmaz. Bakalım.
Hele bir şu zehir kızan durumu bir belli olsun. Hiç oralı olmuyor. Bir gün bakıyorsun diyorsun tam zehir galiba kızana geliyor. Sonra bir bakıyorsun hiç bir şey yok. Hani baktım eğer o olasılık yoksa onu da gönderirim ateşle beraber. Gitsin ateşe destek olsun. Karabey, Mesut evde değil. Mesut her zaman evde değil. Gurbete gidiyor. Şimdi Kara'yı teslim edemez öyle. Kara eve gelebilir, şey yapabilir. Kim tekrar götürüp adama verecek? Bir de Kara daha genç, bir yaşında. Yani hiç durmuyor Kara. Görüyorsunuz hani biz bir yere gidince hepsinden önde gidiyor. Orada da onu yapacak. Gidecek. Sürü köpeklerine bulaşacak. Oraya bulaşacak. Bunlar da şey değil. Hani sürü köpeği sonuçta. Bir grup halinde tutarlarsa Kara'yı bozarlar. Daha genç. Kara bu sene de kalsın bakalım. Gerçi onların bu yeri muhteşem değil mi Mesut ya?
Abi burası harika.
Yemin ediyorum böyle akşama kadar burada böyle geziyorlar, tozuyorlar. Ateş! Ateş, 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 ateş. Ateşe bakın hele, ateşe bakın. Seni manyak teşo seni. Seni teşoların teşosu seni. Ama üçü kara diyor, sen ne yaptın hiç? Oralarda ne yaptın? Keyfin halin yerinde mi? Bunları da götürecektik aslında ama işte bunlar panterin oğluna saldırırdı. Karabey. Karabey artık iyice Mesut'un evine alışmış. Artık orayı benimsemiş. Biliyor. Yani hakikaten bizim buralar iyice yeşillik olmaya başladı Mesut. Şu bahçeyi de toparladık mıydı? O zaman tadından yenilmez. Mesut şunu açar mısın ya Mesut? Heh. Gel. Gel Kara, gel gidelim, gel Kara. Teşu Bey. Teşu Bey bugün gidebilir. Teşu Bey koyunlara gidecek, abinin evine uğra götürebiliriz.
Değil mi? Harço. Harço. Kara kara o ağacımıza dokunma kara. O ağacı biz Mesut'la zor zor yaptık. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun.